Necla Sağlam, hayatını Zonguldak'ta devam ettiriyordu. Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda memur olarak çalışıyordu ve daha 23 yaşındaydı. Necla, Isparta'da yetiştirme yurtlarında büyüyen bir kızdı. Süleyman Demirel Üniversitesi Büro Yönetimi ve Asistanlığı bölümünden mezun olduktan sonra Zonguldak'ta göreve başlamıştı. Yakınları 24 Şubat 2016 günü Necla'ya ulaşamamıştı. Kimsenin ona ne olduğu veya olabileceği hakkında bir fikri yoktu. Necla'ya ulaşamayan yakınları durumu polise bildirmiş, ihbarı alan görevli polis memurları, Necla'nın Meşrutiye mahallesinde bulunan bir apartmandaki evine kontrol gerçekleştirmek için gitmişti. Görevli ekipler, Necla'nın yaşadığı dairenin kapısını çalmış ancak kapıyı açan olmamıştı. Görevli ekipler, gerekli izinleri aldıktan sonra Necla'nın yaşamış olduğu dairenin kapısı açılmış ve ekipler kan donduran durumla karşı karşıya kalmıştı. Necla, kendi evinde hayatını kaybetmişti. Görevli polis ekipleri Necla'nın cansız bedenini bulduklarında, bedenin baş kısmına poşet geçirilmiş ve cansız bedenin boyun kısmı bir kesici alet ile yaralanmış haldeydi. Görevli polis ekipleri tespit ettikleri durumu bildirdi ve Necla'nın evine olay yeri çalışma ekipleri, Cinayet Büro Amirliği ekipleri gelerek çalışma başlattı. Necla'nın cansız bedeni otopsi yapılmak için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olay yeri ekipleri, vahşet dolu olayı gerçekleştiren kişi veya kişilere ait bir bulgu elde etmeye çalışıyordu. Olay yerinde yapılan çalışmalarda olayın gerçekleştiği ev içerisinde bir hırsızlık gerçekleştiğine dair delil tespit edilememişti. Ayrıca Necla'nın hayatını devam ettirdiği evin kapısında bir zorlanma izine rastlanmamıştı. Yani kapı olayı gerçekleştiren kişi veya kişiler tarafından zorlanmadan açılmış olmalıydı. Ya da Necla kapıyı evine gelen kişi veya kişilere kendisi açmış olmalıydı. Bu durum eve gelerek olayı gerçekleştiren kişi veya kişilerin Necla'nın tanıdığı olabileceği ihtimalini akla getiriyordu.
Cinayet büro görevlileri ise hızlı şekilde olayı gerçekleştirebilme ihtimali olabilecek insanları araştırmaya başlamıştı. Yapılan çalışma sonucu ilk olarak Necla'nın sevgilisi Samet, iş arkadaşı Kibar ve Kibar'ın sevgilisi Hüseyin gözaltına alındı. 3 kişi, 3 gün gözaltında kaldıktan sonra sevk edildikleri Cumhuriyet Savcılığında delil yetersizliğinden tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Adli Tıp Kurumu'nun vermiş olduğu bilgiye göre, Necla'nın el tırnaklarının arasında ve başında geçirilmiş halde bulunan poşet üzerinde kimliği belirlenemeyen bir kişiye ait DNA izine rastlanılmıştı. Ayrıca elde edilen bulgular doğrultusunda Necla'nın ilk olarak baş kısmına sert bir cisimle darbe aldığı, Necla'nın kendisine saldıran kişiye karşı kurtulmak için direnç gösterdiği, bu direnmenin yaklaşık olarak yarım saat sürdüğü, ancak Necla'nın başına poşet geçirilmesinin ardından boyun kısmına aldığı tek kesici alet darbesi sonucu hayatını kaybettiği belirlenmişti. Ayrıca Necla'nın cansız bedeni üzerinde cinsel saldırıya dair bir delil bulunmamıştı. Yaşanan vahşet dolu olayı araştırması için 6 kişilik özel ekip kurulmuştu ve çalışmalar yoğun şekilde devam ediyordu. Araştırmalar devam ederken elde edilen bulgularla birlikte Necla'nın evinin çevresinde bulunan güvenlik kameraları görüntüleri de tek tek incelenmeye başlanmıştı. Yaşanan vahşet dolu olayın üzerinden 21 gün geçmiş, araştırmalar hız kesmeden devam etmişti. Görevli ekiplerin gerçekleştirdiği incelemede bir kişinin tavırları dikkat çekiciydi. Bu kişi, Necla'nın hayatını devam ettirdiği dairenin bulunduğu bina çevresinde belirli aralıklarla bekleme yapıyor ve dikkat çekici hareketlerde bulunuyordu. Görevli ekipler bu kişiyi takibe aldı ve kim olduğunu araştırmaya başladı. Araştırılan kişi, boya ve tesisat ustası Tolga Kudu'ydu. Tolga'nın tavırlarının dikkat çekmesiyle birlikte yapılan araştırmada farklı bir detay daha elde edilmişti. Tolga Kudu'nun, vahşet dolu olayın gerçekleştiği günün yanı sıra, olaydan birkaç gün önce Necla'nın hayatını devam ettirdiği eve, su tesisatındaki arızayı gidermek için geldiği tespit edilmişti. Görevli ekipler elde ettikleri bilgiler doğrultusunda Tolga'yı gözaltına almıştı. Tolga'dan alınan DNA örnekleri, Necla'nın bedeni üzerinden alınan DNA örnekleriyle karşılaştırılmak üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderilmişti. Yapılan testler sonucu Tolga'dan alınan DNA örnekleri, Necla'nın tırnak aralarından alınan ve başına geçirilmiş olan poşet üzerinde bulunan DNA örnekleri ile tam uyum sağlamış, vahşet dolu olayı gerçekleştiren kişinin Tolga Kudu olduğu ispatlanmıştı. Ancak Tolga suçlamaları kabul etmiyordu.
Yapılan araştırmalarda Tolga Kudu'yu, Necla'nın mutfak balkonundan alt kata su sızması nedeniyle alt katta bulunan Murat'ın aradığı, Tolga'nın Necla'nın evine giderek incelemelerde bulunduğu belirlendi. Necla'nın evinin yakınlarında bulunan 10 farklı noktadan alınan kamera kayıtlarına göre, Tolga Kudu'nun elinde, içerisinde su sızıntılarını önlemek amacıyla derz olan beyaz renkli poşetle 23 Şubat günü saat 18:13 sıralarında Necla'nın evinin bulunduğu binaya giriş yaptığı ve 37 dakika sonra binadan ayrıldığı belirlendi. Binadan ayrıldıktan sonra birçok yaya ve iş yerinin bulunduğu istikametin aksine, araç trafiğinin az olduğu ve daha az aydınlatma bulunan binanın arka kısmına denk gelen Kadırga Caddesi'ne çıkan merdivenlerden yukarı çıkarak Necla'nın evinin bulunduğu binanın arkasından Gazipaşa Caddesi'ne devam ettiği, aynı gün tekrar geri dönerek Necla'nın apartmanına girdiği ve 7 dakika sonra buradan ayrıldığı tespit edildi. Tutuklanarak cezaevine gönderilen Tolga, yargı sürecinde suçlamayı kabul etmedi. Vahşet dolu olayın karar duruşması Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapıldı. Ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istemiyle yargılanan Tolga duruşmaya, Kocaeli T tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndan video konferans sistemiyle katıldı. Duruşmada hayatını kaybeden Necla Sağlam'ın annesi Serpil Gökyer ve yakınları da hazır bulundu. Cumhuriyet Savcısı, mahkemeye sunduğu mütalasında sanık için maktulü başına vurup, çöp poşetiyle nefes almasına engel olarak ve bıçakla boynundan yaralayarak hayatını sonlandırdığı gerekçesiyle ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası istedi. Dava ile ilgili son sözü sorulan Tolga Kudu, "Suçsuzum, ben yapmadım, beraatimi istiyorum" dedi. Mahkeme, sanığın eylemini Türk Ceza Kanunu'nun kasten hayatı sonlandırma suçunu düzenleyen 81. maddesi kapsamında değerlendirerek ömür boyu hapis cezası ve ayrıca konut dokunulmazlığını ihlal suçundan da 2 yıl hapis cezası verdi. Ancak avukatlar verilen cezanın yeterli olmadığını, Tolga'nın gerçekleştirmiş olduğu olayı canavarca hisle ve eziyet çektirerek gerçekleştirdiğini, bunun en büyük kanıtının Necla'nın yaklaşık 30 dakika boyunca kurtulmaya çalışmasının belirlenmiş olmasının olduğu belirtildi. Ayrıca Tolga ile Necla arasında hiçbir bağın olmadığını, yaşanan vahşet dolu olaya ek olarak hırsızlık veya cinsel saldırı gibi başka suçların gerçekleşmediği belirtildi. Ancak Yargıtay mahkemenin almış olduğu kararı onadı ve Tolga Kudu müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Resmimi koymayın.
Söyle. Ne söylemek istiyorsan.
Öyle mi?
Evet, koymayın, istemiyorum. Öncelikle Merve Hanım'a çok teşekkür ediyorum ben. Adalet yerini buldu. Benim kızımın hiçbir suçu günahı yokken ama ben devletten bunları yapanların kadınlara, kızlara, çocuklara idam edilmesini istiyorum. Bunlar idam edilmediği sürece bunların önü arkası kesilmeyecek. Bir benim çocuğum değil, bak Şubat'tan bu yana 47 tane daha kadın öldürüldü. Devlet gerekeni yapsın, biz bunu istiyoruz. Bizim canımızı yakanların canını yaksınlar. Ben başka bir şey demeyeceğim.
Peki Merve Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Resmimi koymayın.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.